Evet sevgili öğrencilerim, deneylerle hız denklemi bulmaya devam ediyoruz. Dördüncü soruyla dersimize devam edelim. Bir tepkime verilmiş. Tepkimesi için deneyler aşağıdaki gibiymiş. Y derişimi sabit tutulup X derişimi iki katına çıkarıldığında. Bunun için hemen inceleyelim tepkimemizi. TH eşittir K çarpı girenlere göre yazılırdı sadece. Girenlerdeki gaz ve sulu çözeltilere göre yazılırdı hız denklemi. Burada Y derişimini sabit tutup X derişimi iki katına çıkarıldığında, yani X'in derişimi A'dan 2A'ya çıktığında hız nasıl etkileniyormuş? Hız da iki katına çıkıyormuş. Dolayısıyla burada X'in üzeri 1 olduğunu anlıyoruz. Derişim iki katına çıkıp hız da iki katına çıkıyorsa X üzeri 1. Bunu bulduk. Yavaş adımın hız sabitinin birimi. Bu çok basamaklı bir tepkime olduğunu nereden anlıyoruz? X üzeri 1 bulduk. Burada soruda X'in önünde 3 var. Tutmuyor denklemi hız ifadesi. Dolayısıyla bu çok basamaklı olduğu anlaşılır. Yavaş adımın hız sabitinin birimi litre kare bölü mol kare saniye. Ne demiştik? Hız sabitinin birimi derecenin bir eksiği şeklinde olur. Yani derece demek ki 3 burada. Bakın litre kare mol kare diyorsa bir fazlası 3 olacak. Dolayısıyla y'miz burada ne olur? Kare olması gerekir. Üstlerin toplamı çünkü derece 3 olması gerekir. Beşinci soruyla devam ediyoruz. Yine bir deneyler tablosu verilmiş. Burada sabit olan örneğin birinci ve ikinci deneye bakalım. A'nın derişimi sabit, C'nin de sabit. B derişimi iki katına çıkmakta gördüğünüz gibi. Hız 4 katına çıkmakta. O zaman TH eşittir K çarpı önce B ile başladık. B'nin derişimi 2 katına çıkıp hız 4 katına çıkıyorsa demek ki 2'nin karesi 4'tür. B kare olduğunu anlıyoruz. Daha sonra 3 ve 4. deneylere bakalım. C bakın sabit, B de sabit. Dolayısıyla burada A'nın derişimi 3 katına çıktığında 6 çarpı 3 18, hız da 3 katına çıkıyor. Demek ki buradan şunu anlıyoruz. A'nın konsantrasyonu üzeri 1. Burada C nasıl etkiler? Bunu da bir incelememiz gerekir.
Diğer deneylere bakalım. 2 ve 3 nolu deneylere baktığımızda gördüğünüz gibi A ve B sabit, 0, 1, 0, 1, 0, 2, 0, 2. A, B sabitken bakın C derişim 2 katına çıkmış 0,1'den 0,2'ye, ancak hiç hız değişmemiş. Dolayısıyla buradan anlıyoruz ki C katı ya da sıvı, yani hızı etkilemiyor konsantrasyonunun değişimi diyoruz. Burada hız denklemimiz B kare çarpı A üzeri 1'dir diyoruz. Altıncı soruyla da devam ediyoruz. Bir kimyasal tepkimenin deneyleri içerisinde tepkime hız sabitinin değeri değişmez. Yani tepkimeye özgüdür hız sabiti. 10 deney yapılsa da hepsinde aynıdır. Bu kopyadan soruyu zaten çözebiliyoruz burada. Tepkime hızı eşittir K çarpı şimdi. X'e göre birinci derecedendir diyor. Hemen yazıyorum. X üzeri 1 çarpı. Şimdi hız sabitinin Y'den etkileniyor mu tepkime hızı, onu kontrol ediyoruz. Hız sabiti bakın bize kopyayı veriyor burada. Litre küp mol küp. Şimdi hız sabitinin birimi nasıl olurdu? Derecenin bir eksiği şeklinde. Litre küp diyorsa demek ki Y dördüncü, pardon, toplam mertebe derece 4 olmalı. Dolayısıyla Y'ye küp kalıyor bakın. Toplamı 4 olacak ki üstlerin bir eksiği hız sabitinin biriminin üstü olacak. Litre küp, mol küp. Şimdi bu denklem üzerinden soruyu çözebiliriz. Örneğin A'yı bulmak için bize K'nin değeri verilmiş. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı. Bakın burada bu deneyde x'in değeri 2 bölü 10 üzeri 1 demiştik. Y'nin değeri de 1 bölü 10'un kübü olacak. Buradan çıkan değer bizim sonucumuz olacak. 10 üzeri eksi 3. Şuradan 10'u yukarı attık. 10 üzeri eksi 4. Şuradan da 3 geliyor. 10 üzeri eksi 7 çarpı 5 çarpı 2 10 olacaktır. Yani buradan 10 üzeri eksi 6 çıkar sonucumuz. B derişimi bulunurken ise yine aynı denklemimizi kullanacağız. TH eşittir K çarpı X üzeri 1 çarpı Y küp. Bu defa tepkime hızımız belli olduğu için TH eşittirle başlıyoruz. Yani 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 eşittir. K değişmezdi tüm deneylerde. 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı X'in değeri burada B oluyor. B üzeri 1 çarpı Y'nin değeri de 1 bölü 10'un kübü olacak yine. Buradan gerekli işlemleri yaptığımızda 5 çarpı 10 üzeri eksi 3 çarpı 1 bölü 1000, yani 10 üzeri eksi 3 oradan gelecek. 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 çarpı B eşittir 4 çarpı 10 üzeri eksi 5 oldu. Dolayısıyla şunları sadeleştirdiğimizde 4 bölü 5, payda da bir 10 üzeri eksi 1 kalıyor. Yukarı geçtiğinde 10 üzeri artı 1 olacak. Yani 40 bölü 5 olmuş oluyor. Oradan da cevabımız 8 çıkacaktır diyoruz. 7. soruyu inceleyelim. Büyük bir tablo, 5 deneyli. En karmaşık olan sorular bunlardır. Çok dikkat edelim. Burada şimdi X'in derişimine dikkat edelim. 3 ile 4. deneyler arasında gördüğünüz gibi Y ve Z derişimleri sabit. Dolayısıyla X hakkında yorum yapabiliriz burada. 0,2'den 0,6'ya çıkmış 4'ten 3'e baktığımızda. 3 kat arttığında dikkat ederseniz hız da 3 kat artmış. Dolayısıyla TH eşittir burada X üzeri 1. Çünkü derişimi de X'in 3 kat artıyor. Hız da 3 kat artıyor. X üzeri 1 şeklinde etkilenecek. Y'yi bulmak için ise tabloyu incelediğimizde bakın Z'nin 2 ve 5. deneyleri sabit. X'in de 2 ve 5. deneyleri sabit. 0, 2, 0, 2. Z 0, 4, 0, 4. Dolayısıyla Y 2 ve 5'te bakın ne kadar değişiyor? 2 kat. 0,2'den 0,4'e. Şimdi derişimi 2 kat değiştiğinde 2 ve 5. deneyler arasında hız kaç kat? 40'tan 160'a 4 kat. Derişim 2 olup hız 4 olması için karesi olması gerekir Y'nin diyoruz. Şimdi Z'nin değerini bulmamız için tabloyu biraz siliyoruz. Z'nin değerini bulmamız için şimdi 4 ve 5. deneyleri inceleyelim. Her zaman sabit olmayabilir bir maddenin derişimi bulurken bulmuş olduklarımızdan yola çıkarak, yani yararlanarak bulabiliriz Z maddesini. Örneğin X ve Y. X bakın sabit. Y burada 2 katına çıkıyor. Y 2 katına çıktığında karesi etkilenirdi. Hız 4 katına çıkardı. Bakın 4 katına çıkmış. Yani zaten şu 4 ve 5. deneylerde hızı 4 katına çıkaran Y'dir. Yani Z burada etkisiz elemandır. Yani tepkime hız sabitinde Z yer almayacaktır. Bunu bulmuş oluyoruz.
8. soruyla devam ediyoruz. Tablolu değil de daha farklı bir soru. Tepkimesi için hız denklemi verilmiş. A çarpı B kare. Tepkime kabına 3 mol A, 4 mol B konularak 1 litrelik kapta başlatılıyor. Mol verirse dikkat edin. Litrede yani hacimde belirtilmeli sorularda. Çünkü biz hız denklemini derişimler cinsinden yazabiliyoruz. Tepkimeyi şöyle kenara yazalım. A artı 2B C tepkimesi gerçekleşiyor. Burada şimdi ilk etapta bir tepkime hız hesaplanabilir. K hiçbir zaman değişmez derişimlerde ise de, çünkü her tepkime için özeldi K. A'nın derişimi 3 mol bölü 1 litreden, yani molar olarak 3 bölü 1'den 3 üzeri 1 çarpı B de 4'müş. 4 bölü 1'in karesi. Dolayısıyla dikkat ederseniz 16 çarpı 3 48K gibi bir değer çıkıyor tepkime hızı ilk etapta. Başlangıç hızının A'nın yarısı tükendiği andaki hıza oranı bulacağız. Yani biz başlangıç hızını bulduk. 48K'dir. Şimdi maddelerin altlarına mevcut ilk etaptaki mollerini yazalım. 3 mol var, 4 mol var. Ve diyor ki A'nın yarısı tükendiğinde, yani 1,5 molü harcayın diyor. 3'ten 1,5 çıktı, 1,5 kaldı. 1'e 1,5 harcanıyorsa bakın baş katsayısı, B'nin katsayısı 2 olduğundan o 3 mol harcanacaktır A'dan 1,5 harcanırken. Dolayısıyla 1 mol kaldı. Artık şu kalan değerlere göre hız denkleminde yerine koyacağız. TH eşittir K çarpı 1,5 çarpı B'de 1, bunun karesi olacak. Dolayısıyla cevap 1,5 K çıktı buradan. Şimdi bu ikisi arasındaki farkı bize soruyor bakın. Oranını soruyor. 48 bölü 1,5'tan o da 32 olacaktır cevabımız. 8. sorunun B bendini incelediğimizde bu defa A'nın 1 bölü 3'ünü tüketin diyor. Bu hızı bulun. Tepkimeyi yine yazalım. A artı 2B C tepkimesiydi. Başlangıçta 3 mol ve 4 mol vardı elimizde. A'nın 1 bölü 3. 1 molünü harcayın diyor. Bundan 2 kaldı. 1'e 1 ise 2'ye 2 mol harcanacak. Bundan da 2 mol arttı. Dolayısıyla bu değerlere göre şimdi tepkime hız bulacağız. K çarpı A'nın derişimi 2, B'nin derişimi de 2'nin karesi. Dolayısıyla 4 çarpı 2 8K bulundu. İlk durumda 48K idi. Şimdi de 8K bulundu. 6 kat bir oran var diyoruz.
Merhabalar. Şimdi deneylerle hız denklemi bulma konu pekiştirme testini çözüyoruz. Sayfa 42'de. Böyle bir soruda tablolu soru olduğu için yine tablodaki değerleri kullanıp X ve Y'nin değişimlerini inceleyeceğiz. Örneğin bakın 2 ve 3. deneyde X sabitken Y 2 katına çıkıyor. Hız da 2 katına çıkıyor. 16 çarpı 10 üzeri eksi 4 şeklinde yazarsak bu sayıyı. Dolayısıyla Y üzeri 1. Y'nin derişimi 2 katına çıktı. Hız da 2 katına çıktığından Y üzeri 1 bulduk. Daha sonra 1 ve 2. nolu deneyleri inceleyelim. Bakın Y'nin sabit olduğu değer yok. Ne yapıyorduk? Yerine koyma metodunu kullanıyoruz. Zaten Y'nin ne kadar etkilendiğini bulduk. Y 2 katına çıkmış burada. Hız ise 4 katına çıkmış. Şimdi Y 2 katına çıkıyorsa üzeri 1 ise hızı 2 kat Y arttırıyor. 4 katsa geriye kalan da artış X'ten dolayıdır. X 2 katına çıkmış. Hız da 2 kat daha artması gerekiyor. Demek ki X üzeri 1. Biz tepkime hız ifademizi bulduk. Şimdi burada X ve Y'nin derişimleri değişip yeni bir hız bulmamız için soruların içerisinde, yani bir tepkimenin içerisinde tepkime hız sabiti değişmediğinden önce şu hız sabitini bir bulalım. Sonra yerine koyup yeni değerlerle yeni hızımızı buluruz. X çarpı Y. Şimdi TH birinci deneyi dikkate alıyorum. Her deneyde tepkime hız sabiti aynı çıkar zaten. Birinci deneyde bakın 2 çarpı 10 üzeri eksi 4 hız. K'yi arıyoruz. Burada x'in değeri birinci deneyde 1 bölü 100. Y'nin de 2 bölü 100 olduğunu görüyoruz. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaparsak K'nin tepkime hız sabitinin 1 olduğunu buluyoruz. Şimdi gelelim burada verilen değerleri yerine koyup tepkime hız sabitini de yerine koyup bu değerlerle, şu derişimlerle hızımız kaç olur onu bulacağız. Tepkime hız sabitini yazdım 1. Y'nin derişimi bakın 0,08 yani 8 bölü 100. X'in de 0,05 5 bölü 100 olduğu durumda 5 çarpı 8 40. 40 10 üzeri eksi 4. Dolayısıyla TH 4 çarpı 10 üzeri eksi 3 olacaktır diyoruz.
Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Değerleri incelediğimizde burada bakın 1 ve 2 nolu Q derişimleri eşit. Dolayısıyla burada P 2 katına çıkmış. 2'den birinci deneye döndüğümüzde 0,2'den 0,4'e çıktığında hız 4 katına çıkıyor. Buradan şunu anlıyoruz. K çarpı P'nin karesi şeklinde. Derişim 2 katına çıkıp hız 4 katına çıkıyorsa karesi olacak. Diğer taraftan sabit olmayan P değerleri, dolayısıyla mevcut olanlarla değerlendirelim. Örneğin 2 ile 3. deneye bakalım. P 0,2'den 0,8'e çıktığında 4 kat, hız da gördüğünüz gibi 16 katına çıkıyor. Dolayısıyla zaten karesi şeklindeydi. 4'ün karesi 16. Demek ki burada Q bakın derişimi değişse bile, 2 katına çıksa bile hızı etkileyemedi. Hız denkleminde yer almaz. Dolayısıyla K çarpı P kare cevabımız A olacaktır. Dördüncü soruyu incelediğimizde hepsi hızlı yürüyen tepkimelerden hangisinin bir mekanizması olduğu kesindir. Yani çok basamaklı olduğu kesin. Biz şunu öğrenmiştik. Kimyada zıt yüklü iyon içerenler ve sadece bir maddenin başka bir maddeye dönüşümü olan tepkimeler, bunlar çok hızlı tepkimelerdi. Ancak çok fazla atomun ya da bileşiğin etkileşerek oluştukları bunlar yavaştı. Dikkat ederseniz C zıt yüklü, D'de iyon var, E tek bir maddenin başka bir maddeye dönüşü, A'da ise iki molekülün hızlı etkileşimi, ancak B çok fazla atom ve molekülün etkileşimiyle yavaş gerçekleşir. Yani bu basamaklı olur ancak bu tepkime diyebiliriz. Beşinci soruyu incelediğimizde yukarıda gaz fazında oluştuğu bilinen hız denklemleri belirtilmiş. Hangileri tek adımda olur, gerçekleşir? Biz şunu öğrenmiştik. Verilen hız denklemi tepkimeyi tutuyorsa girenlerini bu tek basamaklıydı. Tutmuyorsa çok basamaklı. Onu inceleyeceğiz sadece soruda. NO'nun karesi diyor. Yani önünde 2 olması gerekir. Evet. Hepsi gaz fazında olduğunu söylemiş zaten. Fazlara dikkat etmemize gerek yok. Bromun üzeri 1, yani başında 1 olması gerekir. Bakın tutuyor. Hız denklemi Tepkimenin girenlerini tutuyorsa tek basamaklıdır. Bunu alacağız. Burada CH3CHO üzeri 3 bölü 2. Bakın bunun önünde 3 bölü 2 olmadığına göre bu çok basamaklıdır. Tutmuyor yani. Üçüncü önergeyi incelediğimizde NO'nun karesi diyor. NO'nun karesi tutuyor. H2 üzeri 1, H2 üzeri 2 bakın tutmadı. Çok basamaklı. HBr üzeri 1. Burada 4 bakın. Bu da tutmuyor. Sadece tutan bir nolu deneydir. Altıncı soruyu inceleyelim. Burada 3 basamaklı bir tepkime var ve toplu tek tepkime denklemi soruluyor. O zaman bunları taraf tarafa toplayıp birbirini götürenleri elediğimizde net tepkimeyi çıkarırız. XS bakın XS'yi götürür. XY2Z XY2Z'yi götürür. Z de Z'yi götürdüğünde kalanları yazalım. Sol tarafta bakın X ve 2Y kaldı. Sağ tarafta ise sadece X, Y2 kaldı. Bu bizim net tepkimemizdir. Toplu tepkimemiz bakın doğru. Ara ürün X, Y, 2, Z olabilir mi? Evet. Bakın bu basamakta açığa çıkmış. Burada ise harcanmıştır. Bu bizim ara ürünümüzdür. Molekülerite ise net tepkimenin baş katsayıları toplamıydı. Girenlerinin sadece 3 olduğunu buradan görüyoruz. Cevabımız Edirne oluyor. 7. soruyla devam edelim. 3 tepecik görüyoruz. 3 basamaklı bir tepkimedir bu. Hız A çarpı B'dir diyor. Şimdi tepkime hız denklemi en yavaş basamağa göre yazıldığını öğrenmiştik. Her basamağın şimdi inceleyelim hız durumunu. Hangisi en yavaş onu tespit edelim. Birinci tepkime için 20 eksi 3 alalım. 17. Bu EAI değerleri. Şu ikinci tepkime için 25 eksi 10, 15. Burası için ise 22 eksi 18'den 4. EAI değeri en büyük olan, yani yarılması en uzun olan en yavaş basamaktı. Dolayısıyla bakın bir nolu en yavaş olduğunu bulduk. 17 çünkü EAI'si. Yavaş adımın girenlerine göre yazılırdı hız ifadesi. A ile B. Bakın doğru. Sadece çünkü birinci adımda A artı B var girenlerde.
Tepkime egzotermiktir diyor. Hemen inceleyelim. Son nokta eksi ilk nokta 2 eksi 3'ten eksi 1 egzotermik olduğunu ispatladık. En yavaş ikinci basamaktır diyor. Yanlış. Çünkü bakın EAI'si 17 olan en yavaş olan birinci basamak demiştik. Cevabımız Ceyhan. A ve B derişimleri iki katına çıkarılırsa hız ifademiz belli. TH eşittir K çarpı A'nın üzeri 1 çarpı B'nin üzeri 1. 2, 2 çarpı 4. Dolayısıyla üzerleri 1 şeklinde etkilendiğinden derişimler iki katına çıkarsa 2 çarpı 2'den 4 katına çıkar hız diyoruz. Aktivasyon enerjisi en küçük olan da bakın 4 ile 3 nolu basamaktır demiştik zaten. 8. örnekle devam edelim. Bir tablo var yine. Hız sabitinin sayısal değerini bulacağız. Herhangi bir deneyi seçip onun üzerinden işlem yapacağız en son. Ama önce hız denklemini çıkarmamız gerekir. Burada sabit olan değerleri hemen inceleyelim. 2 ve 3. deneyde A sabitken B 2 çarpı 10 üzeri eksi 1'den 4 çarpı 10 üzeri eksi 1 2 katına çıktığında B derişimi, hız C'nin oluşma hızı 1.6'dan 3.2 2 kat çıkıyor. Yani B üzeri 1 şeklinde etkileniyor. Sonra 1 ve 2 nolu deneyleri incelesek, örneğin B'nin derişimi 2 katına çıktığında hız 16 çarpı 10 üzeri eksi 2 düşünürsek 8 katına çıkıyor. 2 kat arttıran B ise 4 kat arttıran demek A'dır. Demek ki A'nın derişimi bakın 2 katına çıkıyor burada. 4 kat arttırıyorsa karesi şeklinde olacaktır. Hız denklemimiz bulunduktan sonra işlem çok basit. Herhangi bir deneyi alıp satırını yerine koyuyoruz. Örneğin birinci deneyi alalım. Hız bakın 2 çarpı 10 üzeri eksi 2 yerine koyuyoruz. Eşittir K çarpı o birinci deneyde A'nın derişimi 1 bölü 10 karesi çarpı B'nin derişimi de yine 1 bölü 10. Dolayısıyla K 1 bölü 1000 olacak burası. Çarptığımızda 2 çarpı 10 üzeri 1 kalıyor. Yani K'nin sayısal değeri buradan 20 çıkmış oluyor.
9. soruyu inceleyelim. Yine bir tablolu soru. Burada ilk olarak 1 ve 2 nolu deneyler sabit A için. Bunu kapatalım. B'nin derişimi 3 katına çıktığında hız o da 3 katına çıkıyor. O zaman TH eşittir K çarpı B üzeri 1. A'ya bakalım. 1 ve 3. deneyleri incelediğimizde bakın B sabit 0,1'e 0,1. A ise 2 katına çıkıyor. A'nın derişimi 2 katına çıktığında hız 3'ten 12'ye 4 kat çıktığına göre A'nın karesi. Derişimi 2 kat, hız 4 kat çıkıyor. Karesi olduğunu anlıyoruz. A kare çarpı B cevabımız Bursa olacaktır diyoruz. 10. soruyu incelediğimizde soru 9'un devamı olarak işlem yapacağız. 9. soruda TH eşittir K çarpı A kare çarpı B bulmuştuk hız denklemimizi. Burada yerine koyacağız rakamları. Örneğin tepkime hız sabitinin sayısal değeri bulunurken deneylerden herhangi biri seçilir ve o satırdaki veriler yerine yazılırdı. Birinci satırı seçecek olursak tepkime hızı birinci deneyde 3 çarpı 10 üzeri eksi 3 eşittir K çarpı birinci deneyde A'nın derişimi 2 bölü 10 karesi çarpı B'nin derişimi de 0,1'den 1 bölü 10. Dolayısıyla burada K çarpı 4 bölü 1000 çıkıyor. Eşittir 3 çarpı 10 üzeri eksi 3'ten. Şunlar birbirini götürdüğünde K eşittir 3 bölü 4 yani 0,75 bulunur.